Gerçekten.
Jean Philippe.
Jean. Jean-Philippe.
Jean Philippe Dumas.
Jean-Philippe Dumas. Du.
Rui Champ.
Roucher Dumas.
Ru.
Rue. Rue. Rue.
Ruşa. Bu ne saçmalık böyle?
Rue Champ de Mer. Yıllardır yaşadığım yer. Paris'te. Tam olarak 7. caddede bulunuyor. Tam emin değilim mi? Siz orada bulundunuz mu?
Miami'de ne arıyorsun ahbap?
Bunu nasıl anlatayım? Ben buraya geldim, Miami'ye. Bir macera için. Evet Bay Costello, ben bir... Evet, yeteneğim.
Yetenek mi? Ne?
Yetenek?
Ha, evet.
İyi akşamlar Scott.
Söylemiştiniz, şahit olmayacaktım.
<laughs> İnanın Steve ve Tony'den çekinmenize hiç gerek yok.
<laughs> Ben sizin için endişelendim.
Mikrofilm yanınızda mı?
Evet. Siz parayı hazırladınız mı?
Elbette. Görebilir miyim?
Ne o, bana güvenmiyor musunuz? <laughs> Sanırım anlaşma 300.000 dolar.
<laughs> Neden Scott? Bana güvenmiyor musun?
Senatör, param lütfen.
<laughs> Tanrım, Scott, cebimde 300.000 dolarla dolaşacağımı düşünmüyorsun, öyle değil mi? Tony sana ait olan parayı birkaç dakika içinde getirecek ve dediğim gibi para için kesinlikle endişelenme. Evet. Şimdi izninle konuklarımla ilgilenmeliyim. Eminim anlıyorsundur.
Lütfen benimle gelin.